Yine böyle maneviyatından çok etkileneceğiniz, duygularla boğulacağınız, dua ederken kalpten edeceğiniz bir yerdeyiz. Neredeyiz? Siirt Tillo Gavsul Memduh Hazretleri'nin türbesindeyiz. Evet. Şimdi tabii öncesinde ben bir girdim, dolaştım, baktım. Anlayabilmek adına, size bir iki kelam edebilmek adına. Şimdi sizler için tekrar ziyaret edeceğim inşallah. Hadi buyurun hep beraber görelim. Evet, hemen girişte ikramlar. Tabii buralarda muhtemelen akrabalarından, çevresinden birçok belki öğrencilerinden buradaki en büyük olayımız bu. Evet. Cennet ve cehennemin figürlerini çizdiğinden bahsediliyor. Bu kendi yaptığı bir şey. Cehennemi ifade eden. Yine burada gördüğünüzde cenneti ifade eden.